Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına, Tekirdağ Çorlu'ya evine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri sorarsanız bizler çok çok iyiyiz. Bugün arkadaşım geldi. Biraz sonra da diğer arkadaşım gelecek. Dedim ki kısa da olsa bir video başlatayım bugün. Hadi ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? <laughs> Sohbet, muhabbet. <laughs>
İyi seni sormalı.
Vallahi arkadaşlar çiğ köfte yaptım. Ve dün açmış olduğum tatlım. Biz çayımızı koyduk masaya. Afiyetçe yiyoruz. Hadi Beyza. Yeni gelin gibi nazlanma kızım hadi.
Aç değilim.
Bu açlığından yenir.
Ha evet.
Hayır.
Hmm. Tatlı çok güzel. Giderken yarısını götürün.
<laughs> El açması de.
Aynen çok güzel.
Marul istersen vereyim sana, al. Ben altı ıslanmasın şerbetinin diye koydum da. Ondan. Kıvırcığım bu kadar şey kalmışmış. Ecrin yedi biraz üstünde. Pazara gitmedim ya bu hafta.
Pazarlara kış geliyor.
Rümeysa'ya gittik Perşembe günü pazara. Ay onu zor getirdik. Kaynanası gel geldi ya.
Geldi mi ay?
Hmm.
Gözü aydın.
Teşekkürler. O gün görmedin mi temizlik videosu çektim.
Gördüm.
Çocuk çamaşır suyundan zehirlenmiş yazık.
Kaynana korkusu.
Çekincesi. Çiğ köftem satın almaya benzemiş mi? Not ver bakalım.
Güzel güzel. Tatlı daha güzel. Tatlıya bayıldım.
<laughs> Siz şimdi dışarıdan yemeğe alışıksınız ya. Çiğ köfteyi.
Sen mi aldın yoksa yaptın mı? Marketten almış gibi.
Normalde daha güzel olurdu. Ama neden güzel olmadı? Bulgurunu ıslattım mı bir saat bekletmem lazımdı. Ben de işleri anca bitirdim kapacağım derken
Çok mu bekledin?
bunu bekletemedim.
Hmm.
Islattım hemen yoğurdum.
Olmuş, güzel olmuş.
Limonum da yoktu, limon suyu sıktım yoğururken. Ben çiğ köfteyi çok güzel yaparım. Yazın size bir gün aşağıda yapayım. Ama şu iki kıza yedirmem. Kimmiş?
Arkadaşım.
Kolların su var.
Şimdi göstereceğim.
Göster. Ben günü atlatıyorum. Sıra annemde.
Bitirdik ha. Hemen bitti.
Bitti ne? Vallahi.
İki gün üst üste alır.
Birinci ayda bitiyor ne?
Bayramın bir ortasında bir sonunda bitti. Aynen.
He, bitiyor işte birinci ay.
Aynen. Altın düşse biraz. Hayallerimiz gerçek olsun.
Gene çıkıyor. O gün ben pazara gittim de şu döviz bürosunun orada bir kuyruk vardı. Şey, bilmiyorum ki dolar mı bozduruyorlar, ne yapıyorlar.
Dolar mı bozuluyor?
Ama euro çıkıyormuş gene herhalde euro. Ne yedin sen akşam yemeğinde Beyza?
Oğlum ne?
Yine ye.
İlkay demeyecek mi? Beni beklemeden yediniz. Böyle arkadaşlık mı olur?
Yok demez.
Tabii ki öyleydi. Biz dokuzu beş geçti. <laughs>
Bak ona geliyor. Ben dokuzda diye kararlaştırdım günü.
Ben de üstteki komşuya sürpriz yaptık, gördün mü?
Hı? Diyecektim ki nereden bildiniz doğum günü olduğunu?
Facebook'tan ekli bana.
Hmm.
Bir de onda hiç kimsesi yoktu ama öyle bir anda aklıma düştü. Birden bir sıkarım bir sevindi ki.
Yazık kız. Camdan falan konuşmuştuk bir kere biz onunla.
Hmm.
Covid olduğumuzda.
Bir tane kızı var işte, o daire buraya ikinci evine gelmiş ya.
He.
Bunda çok sevindi kızı gibi şey dedi. Benim öyle bir anda aklıma geldi. Yapayım mı yapmayayım diye. Çok sev sevindi.
İyi yapmışsın.
Pastaydı ben yiyemedim.
Belki şey olur bunda. Arkadaşlığın olur.
Ve öyle şey yapsak geri çıksam şeyde de şimdi hani şeyden dolayı gidip gelmiyoruz.
Hastalık.
Hastalıktan dolayı. Ya çarşamba gelir.
Beyza atlattı hastalığı. Nasıl geçti? Covid?
Bu da hani şey ortam, ortalıkta bir şey ya.
Çok rahat. Gördüm WhatsApp'ta şey, kapıların dibinde oturduğunu.
<laughs> Kedi gibi yatmış kapının
O gün
Kedi gibi yapmış.
dibinde.
televizyonum yoktu odamda. Sonradan gelince hmm.
Değil mi? Gayet iyi oluyor.
Bir akşama kadar televizyon kurmakla uğraştım onu.
Ben Covid geçirdiğimde vallahi iyi oluyor. Her şey ayağıma geliyor.
Değil mi? Ay çok güzel ya.
Çok yapıyordun ya.
Ya pişman değilim vallahi. <laughs>
Çok iş yapaydı ya, yorulmuş.
Yo, o zaman daha bir ilgi oluyor ya.
Halam bile sarma yolladı ya.
Yollamadı, ayağına kadar getirdi.
Evet.
Bir gün evde yoktum ben, gelmiş kapıya kadar.
He. İyi ki sana bulaşmadı yeter. Senden çok korktum biliyor musun ben?
Ne bileyim aşılar mı korudu, Allah mı korudu.
Dedim ki bulaşırsa dedim.
Dördüncü aşı çıkmış bana, üçüncü yetmedi mi üç tane?
He, bana da geçmiş bile randevu.
Benim bir ayım oldu mu hala?
Normalde altı aydı, dört aya çekmişler.
Daha olmadı. Böyle düşünmeyelim, Türk aşısı mı olacağız onu? Dördüncü.
Yo, ben Alman aşısı olarak
Dördüncü de.
Ben iki gün sonra aşı olacaktım.
Türk aşısı beşinci dolu mu vurulacağız?
Türk aşısına vurulacak mı da?
Ama Covid oldu.
Olmayacak, oldu. Belki bir denemek isterler.
İsteyen. Ben şimdi vücudum Alman aşısına alıştı.
Denemek ister. Ben de iki Çin bir Alman.
Hmm.
Hadi Türkiye alışamazsa vurunursa.
Türkiye'ye güveniyoruz.
Tahtalıköy'e gidersem.
Gidersem eşimden çok ağlay. Çok iyi bir kadındı diye. <laughs> Mezarıma gelirken bardak getir. <laughs>
<laughs> Beyza sana bu da. <laughs> Şundan bir bardak alan nene de çay bardağı olsun. O ocak, ocaktan her şey yapılıyor.
Değişik olsun bundan, bundan var evde. Buna benzeri var evde.
Süt ne pişiyor? Kırılmıyor.
Hmm, bilmiyorum şeyden.
İki tane, e, bir tanesi on dört lira onun.
O zaman bu farklıdır. Belki de hani buna benzer ince böyle bir takım var da.
Sütüne koyuyor, naş oradan ısınıyor. Ça- şey ya, borcam gibi bir şey. Rabiş bir kendine bir bana almış erince kişi. Annemle biz bunu içelim diye. Daha başka ne yaptınız görüşmeyeli bayağıdan beri görüşmüyor.
Dur evde. Sabah durağa git gel. Sis gelmiş şimdi sayılırsa inşallah yağmaz.
Yarın hava güzel. Hı hı, yağmur yok. Yarın güzel hava var. Yarın ben gezmeye gidiyorum.
Erzurum'a kar yağmış güzel kardeşim var.
He yapmışsın. Ben de dün bekledim yeter buraya sabah kar yağar diye de yağmadı. Dedim ki yılbaşı sabah illaki yağar. Bir yaz da kaysak parka gidelim mi? Havuzlara yağdığında.
Eşime diyorum şey Fes Çakman oradan aşağı tam şey ya bir kayarsa dedim oraya kayacağım kar yağarsa.
Leğen. Leğen lazım kaymaya. Geçen sene bizimkiler leğenden kaydılardı.
Yağarsa gideriz.
Köfte koyayım mı? Beyza köfte koyayım mı? Koyayım kız. Valla.
Doydum.
Bak not vereceğim Fatma ablanın köftesine.
Aç. Aç olsaydık afiyet de.
Bir daha aç gel buraya, tamam mı?
Dedim ona.
Kayalım kar yağsın bir havuzlara gidelim. Altımıza bir poşet.
En güzel iki bin on altı yılında yağmıştı ya.
Şurada geçen sene akşam Allah'ım Ecringil nasıl oynadılar Sultangil'le.
Bir sene getirdik. Cengiz Han soğuktan çekemiyor bana resim.
Gittik de geldik ya. Ben de vardım ya.
Bir o zaman bir de başka bir ayrı mı gitmişler? Cengiz Han bir türlü bir resim çekemedi bana.
Kuzenlerimle falan gitmiştik, böyle şu kadar falan geliyordu kar, çok güzeldi.
Şurada biz kaydık. Şuradan şey poşeti koyduk altımıza. Şu aşağıya
Aşağı.
Geçen sene ben çıkamadım.
ya.
Böyle soğuk esiydi ya korktum çıkmaya.
Sen hastaydın.
Beni de çıkartmadı.
Aynen çıkamadıydık. Camdan baka kaldık.
Balkona yağmadı ki alalım yapalım.
Bir ilk yazlama gittik, resim çekildi. Nereye gidiyorduk da rast geldi. Ama akşamdan çıkamadık.
Ama burada kar yağdı mı güzel yağıyor. Tolu tolu yağıyor. Bir de şey diyor, tutuyor karı. İyi kar topu ve kardan adam yapılıyor.
Bir yağar inşallah.
Bir ara balkona yağmıştı, evin içinde kardan adam yapmıştı.
Bu sene çok yağmış.
Bizim ev içinde aşağıdan şeyi bulaşık leğenine yapıp geliyordu.
Fotoğrafı var.
Biz kardan yaptıydık ya. Teknenin içinde.
Ya karı özledik sanki ya.
Ben severim kar.
Ama iyi yağacak, böyle tozutturmayacak.
Evet, o yüzden Trabzon'a gidelim.
Bir de on beş tatilinde yağacak.
<laughs>
Okul olmayacak.
Hangi botu giyersen giy, kar suyu geçiyor bota.
Aynen. Bakalım on beş tatil.
Alıyor.
Ocağın yirmi birinde. Bu tatil gibi.
Biletler zam gelmiş. Gidemem.
Ben gitmeyeceğim ki Trabzon'a. Hiç bakmayın gitmeyeceğim.
Ya ben de gitmeye şu an niyetim yok da yani gitsem de durursun
O yüzden çekerim.
Nereye gideceksin?
ev.
Trabzon'a.
Yok öyle daha niyetlenmedim.
Biletlere zam gelmiş. Bir şeye zam gelince. Boş ver.
Bence de boş otur oturduğun yere.
Gideceğim demedim daha.
O parayı burada girip seni.
Gün paramla gidiyor. <laughs>
<laughs> Hmm, biz onu ayarlamış. Hmm.
Hiç öyle aklıma gelmedi ama şu an geldi.
Gördün mü?
Uy.
Gün parasıyla. Aman.
Tek kendisine o da.
Uçak çok rahat ya, uçaklara giderim. Gelirken otobüste.
Ben ikisiyle de gitmem. Buradan oraya gidişe kandıracaklar, uçakla götürecekler. Dönüşte tamam uçakla deyip otobüsle getirecekler.
Yolda geçmeyi bilmiyor ne?
İki defa uçağa bindim hayatımda.
Evet ben ben bindim belki çok küçükken.
Daha ben hiç binmedim yeter. Hayırdır sen niye benden önce bindin? <laughs>
Ben küçükken binmiştim, çok güzel.
on yedi yaşında abim vefat etti İstanbul'da.
He. Ya bizim buradan yok.
Cenaze.
İstanbul'dan gideceğim Kayseri'ye. İstanbul'a da gidip Kayseri'ye inince zaten oradan orada üç dört saat var.
Bizim oraya da buradan Ankara'ya, Ankara'da aktarmalı varmış.
He. He. Bir de
Ama buradan Ankara'ya gidene kadar İstanbul'a git, oradan direkt Trabzon'a.
kendi arabamızla gittiğimiz için biz yavaş yavaş oyalana oyalana gidiyor ya.
O da güzel.
Belki abin seneye bir araba alır, askerliği yapar gelirse.
İnşallah.
O kim ya?
Ha şey, dedi mi yoklaması çıktı?
Krediyle alır. Ya <laughs> söyledin ya.
Gideceğim.
Gitse çabuk gelir. Çabuk yapıp geliyorlar.
İşte bakalım hangi şey çağıracaklar.
Gitsin geç gelsin.
Birinci devre mi, ikinci devre mi?
Altı ay hemen geçiyor şimdi Beyza. Ne var ki altı ayın geçmesine?
Aa, halasının oğlu gitti ya, iki ay oldu.
Ee,
İki ay olmuştu.
Kasım, Aralık iki ay oldu.
<laughs>
Yarın iki ay olacak.
geçer. Yani.
Gitsin kalsın o.
Olsun.
Niye? Ne sıkıntın var abinde? <laughs> Abiler karışır.
Keşke ben büyük olsaydı. <laughs>
Tanıyorum da.
O beni kıskanıyor, doğru söylüyor şimdi.
Kıskanır abi.
Uşak bugün sinirle gitti işe zaten. İzinliydi normalde, cumartesi izinli günü.
Hı hı.
Sabah aradılar. O da bir sinirlendi. Biz de ardan aldık hani kahvaltı falan daha yapmadan. Hepimiz evdeydik bir fakirler diye.
Bugün hiç ses yoktu bizim apartmanda da. Saat on bire kadar ne ses yoktu.
Demek akşam nasıl sızdı kaldılar. <laughs>
Bilmiyorum ki kutlama yaptılar mı, bizde öyle bir şey yoktu da.
Korktular.
Ne bileyim işte kavgadan dolayı.
Dün ama çok şey kokuyordu bizim burada. Tavuk cücük pişirmişler. Hep düdüklü yemeği şey kokuyordu. Tavuk mu hindi mi?
Bilmiyorum.
Şu şeylerde kutlama yaptılar.
<laughs> Aşağıdaki <laughs> aşağıdakiler güzel kutlama yapmış.
Aşağıda.
Üç kişi yaralanmış.
Ama polisler bayağı durdu şeyden sonra.
Çok şey, o yaralılar gitmiş.
Fotoğraf falan çektiler.
Bir tanesi bunların buraya saklanmış, bıçaklayanın saklanmış bir şey. Onun çıkmasını beklemişler. Ya kafaları iyiymiş. İyi olunca da işte ne yaptıklarını bilememişler.
İşte hani ambulansa binirken gördüm topalaya topalaya gidiyor da o şey beklediler. Olay yeri inceleme ekibini.
Kanlar hala duruyor.
Evet, kurumuşlar orada.
Bunların duvarına çok işitmiş değil mi?
Çıkmazlar. Ne bileyim vardı yerde de vardı. Bakın oradan ta şu sizin kapıya kadar.
İçeriye kaçmış sanki bıçaklanan. Şurayı kesmiş ya şey satır. Adam diyor, bakkalcı diyor. Şurası kemiğe satır vurulur da ne olur? İkisi bıçaklanmış, birinin de yüzünü satırına kesmişler. Daha bir de saat on iki bir bile değildi ya.
Hı?
Sekiz buçuk muydu, dokuz muydu, kaçtı saat?
Bir arkadaşım dedi ilk baş şurada köşeden var ya.
Belki
Oradan böyle şarkı söyleyerek geliyorlarmış. Ne olmuşsa burada olmuş işte. Bu köşede olmuş.
Vallahi öyle dedi. Birbirinin parasını çalmışlar dedi. Kafada iyi olduğu için dedi. Dövüşüne şeye çıkmış. Zaten bunlar kalabalık kalıyor.
Hmm.
Ben her zaman diyordum annene uzak tut, dursun kızlar buradan diye. Siz bunlarla oyun oynuyordunuz. Bir tanesi var, o çok fena.
Sude.
Oğlanın uzun boylu. Size laf atıyordu, top istiyordu o.
bir daha göreyim.
Üç tane erkek çocuğu vardı sataşan bunlara. Onlar hala bunlara sürünüyor. O kızın ikisi sürünmüyor mu bunların? Doğru.
Sude.
Bir de biri.
Medya.
Yani bilmiyorum, ben onları uzun zamandır görmüyorum ki.
He.
Bir bugün gördüm.
Yok oynadığında.
He?
Oynadığında.
Onlar daha çok, bunlar da bu da bakkala çok gidiyorlar oradan aşağı. Hani oradan geçip gidip gelmeye herhalde.
Ya ben zaten rahatsız gelmiyordum. Onlar çünkü kapıda bunlara bakıyordu. Onlar büyük.
Ya.
Ne var ki Serkan bak takmış götürmüş koluna. Ne var kız takıp götürmeye.
Bunlar buralardadılar o zaman. Memlekette değildiler.
Gelmiş, konuşmuş, her şeyi demek ki ayarlamış. Götürmüş. İyi bir şey yapıyor zannediyorlar, yeter.
O zaten o Serkan zaten buradan gitmemişti ki. Buradaydı hala. O memlekete gitmedi.
Gitmedi miydi?
Hayır o buradaydı.
Benim burada mı?
Bir arkadaşıyla mı ne kalıyormuş.
Buralarda olabilirler.
Ne?
Sadece Z- Zilanlar falan gitti ama o tek başına buradaydı.
Ya kendinizi koruyun kızlar bak, ortalık it kopuk dolu. Vallahi anne baba bir tarafa kadar bekleyebilir de bir taraftan sonra kendinizi kendiniz bekleyeceksiniz. Değil mi kız, yeter. Yalan mıyım arkadaş? Kimseye güven kaldı mı artık? Kalmadı.
İnsanlar tanınmıyor artık. Ye arkadaşım ye.
Yok yok.
Koyarım daha bir tepsi de şerbetlenecek duruyor.
Yok yok. Çok da yemeyeyim. Çok da gelmez, ben aslında sevdim de.
Çok şekerli değil ki.
Yok da yani.
Şey e, aşırı böyle keskin tat yok ki.
Güzel oldu, çok güzel.
Arada bir yaparım canım istedi.
Bu diyor aklıma gelmiş benim kasem <laughs> unutmasın.
He bak orada duruyorlar. Bir türlü gelip de getirmedi.
Oturup iki defa daha süt pişirdim.
<laughs> Yo orada duruyor. Sütlaç yaptın mı? Yarın süt alacağım şuraya. Geçen o siyah arabadan aldım ya. Pazardan çarşamba günü geliyor adam.
Hı hı. Hı.
Çok güzel sütü var, yeter.
Dedim ya sana.
Ama hangi gün olduğunu bekledim adamı.
Dedim ya çiğ çarşamba gelelim pazarı.
Çarşamba az duruyorum dedi. Pazar çok duruyorum abla dedi.
Anladım.
Sütü bir güzel kokuyor pişirirken. Bizim şuraya duruyor hemen şu böyle.
Beş kilosu ne kadar olmuş?
Sen sabah görürsen adamı durut, beni de ara, tamam mı? Şu arada duruyor.
Pazar günleri şey diyeceğim zannetmem ama yakalarsam derim.
Ya on buçuk on bir gibi duruyor. Sıdık aynı bu bizim binanın arada duruyor.
Çünkü o da alıyor. Bizim binada dedim ya bir tane kadın var, o da alıyor.
E şu bizim şurada dursa sekiz liraya aldım kilosunu.
Hı.
Zam gelmiş ya. Gene de gelecek diyor yılbaşından sonra.
Geçen şeyden aldım işte şokun karşısında dedin ya üç kilo aldım sütlaç yaptım, o da güzel oldu.
Ben sevdim bu adamınkini. Güzel.
Dedim sana yani güzeli de.
Hı hı. Siyah araba dedin dedin, bekledim siyah arabayı.
Sonra işte çarşamba geldiğini düşündüm, pazarı bilmiyordum yani.
Pazar çok duruyorum dedi. Çarşamba geliyorum çok durmuyorum dedi. Hatta dedim ki bırak, şeyde bırakacak da alayım dedim.
Olabilir.
Hani yoğurt yapmak için varsa.
Hmm.
Ondan yapınca daha güzel oluyor dediler.
Doğru.
Kalmamış.
Bir kere gene ben alacaktım. Adama seslenmedim beklediği. Aldım parayı hazırlandım. İndim aşağı adam gitmiş.
İşte inene kadar gidiyor. Şuradan ben görüp seslenemiyorum ya.
Seslemesen gidiyor yani.
Arada duruyor ya.
Hmm.
Ondan sonra ineyim derken hadi giderse diye düşünüyor.
Bir tane de beyaz arabadan gelen var.
Ondan aldım, iyi değil ama.
Hmm, hiç almadım da.
Güzel değil. Hiç şeysi yok yağısı.
Dedim ya bunu yani hani bütün herkes aldığı için dedim onlar iyi ki alıyorlar dedim ben de alayım.
Güzel kokuyor. Bir de böyle yüzü şey oluyor, sarı oluyor.
Hmm. O şeyden aldım. O geçen o tarafa gittiydim. Geleyim dedim bakayım kadına.
Yoğurt alırsam yarın iki kilo üç kilo alacağım. Böyle şey çok beş kilo beş kilo yapmayacağım yeter. Böyle iki üç kilo aldım mı zaten şey taze oluyor.
Aynen. Beş kilo şey oluyor yani.
Çok oluyor.
Bir haftada bitiremezsin.
Bir de bizim kızlar hazır yoğurt yiyor. Rabia bu yoğurt yemiyor.
Bunlar da öyle.
iki kilo alsam, mayalasam. Bunda kız kardeşimin şeysiyle mayalayacağım. Süt tozuyla mayalanıyormuş. Yasin'in e, ahçı bir tane arkadaşı varmış da yoğurdu işte nasıl yaptığını falan sormuş da iki kaşık süt tozu katıyor demiş. Süt tozu demiş katı olmasını sağlıyor yoğurdun demiş. Satın aldıklarımız yoğurtta niye su çıkmıyor?
Hmm.
Bilmem. Bunu da sevmiyor işte. Onun için her zaman almak istemiyorum.
Ecrin seviyor.
Böyle sütlaç gele yakın da onun için.
Sütlaç da sevmiyorum.
Yok güzel olmuş mesela böyle bir.
Sütlacı da
Bu sefer de güzel.
arada bir canım ister benim.
Geçenki biraz daha katı mıydı? Bu sefer daha biraz daha şeyi tutturdum onu.
Durunca katılaşıyor.
Da güzel oldu.
Ben nişasta katarım.
O ben onu direkt biraz pirinci pişiririm sonra sütü döküyorum.
Ben nişasta katarım. Şey, sütle açarım şeyi. Nişasta.
Herkesin farklı.
Bizimkinin pirinci çok az alır. İçinde böyle sayıyla olur. Muhallebi kıvamında olur. Eşim yemez öyle. Diğer türlü pilav yapmışsındır.
İşte bazen oluyor.
Ecrin arkadaşıyla konuşuyor konuşuyor geliyor vallahi.
O da oradan şey yapar.
Ders çalışıyorlar ikisi. İyi oldu. Bakayım videom ne durumda. Kaç dakika olmuş? on dokuz dakika olmuş.
Yeter o kadar.
<laughs>
<laughs> Konuştuklarımızı böyle.
Bir şey olmaz, ne olacaktı? Artık alış alış.